Evet arkadaşlar, Dubai Mall Apple Store'a geldim. Elimde iPhone Air var şu anda. Bayağı ince olmuş, bayağı başarılı, beğendim. Başlangıç fiyatı ise 256 GB 4300 dirhem. Fiyatlarının ekran görüntüsünü koyacağım tüm telefon modellerinin. Güzel cihaz. Evet arkadaşlar, elimde iPhone 17 Pro var. Gümüş rengini denedim. Güzel cihaz olmuş, beğendim. Kamerada güzel değişiklikler var. Bu arada iPhone 17'nin fiyatını söylemeyi unuttum. iPhone 17'ler 3400 dirhemden başlıyor. Onun da ekran görüntüsünü koyacağım. iPhone 17 Pro güzel olmuş. Evet arkadaşlar, Orange iPhone'a geldik. Portakal iPhone bence. Değişik bir cihaz olmuş. Rengi çok değişik, dikkat çekici. Ama çok ciddi bir renk değil gibi bana göre. Ben mavisini aldım. Güzel cihaz olmuş. Kamerası bayağı başarılı. 8x var. Bayağı yakından çekiyor 8x'te. Kamerasını beğendim. iPhone 17 Pro Max'in başlangıç fiyatı ise 5100 dirhem burada. Bunun da ekran görüntüsünü koyacağım. Şimdi bir de kamerasını deneyelim. Videoda kamerasını deniyoruz. Gördüğünüz gibi 0.5, 1x, 2x, 4x ve 8x'imiz var. Evet, gördüğünüz gibi ablamız da güzel bir poz verdi. Şöyle bir yakaladım. Kamerasını beğendim, başarılı olmuş. Bu cihaz alınabilir. Siz ne düşünüyorsunuz?